Merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Life World'de TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Bu arada da Lea uyuyor burada. Merhaba Tuba Hanım, bir şey mi istemiştiniz? Hayır hayır. Bir şey test etmek için geldim. Arkadaşlar şimdi nerede o? Bir dakika, yiyecekler bölümündeydi sanırım. Aynen. Milkshake'lerden bir tane de fırın alacağız. Fırının içinde eridiği söyleniyor. Ben çok inanmadım ama belki de işe yarar. Fırın nerede? Mikrodalga yok mu? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi mikrodalgayı buldum. Sen git istersen. Ayşegül. Tamam. Arkadaşlar şimdi mikrodalgayı buldum. Masanın üstüne falan koyacağım. Ve milkshake'imizi onun içine koyacağız. Sözde eriyor ama bence erimeyecek. Ana ne oluyor? Aha gitti, kapağını kapatamadan gitti. Evet arkadaşlar, bu hile başarılı. Şimdi sırada başka bir hilemiz var. Sütü bir bardağa dolduruyor ve dolapta bekletiyor. Çıkardıktan sonra da o süt jelibon oluyor. Şimdi bir tane bardak alayım buradan. Benim doğru düzgün bardağım yok. O yüzden buradan bir tane de bardak alalım. Şu bardağı deneyeceğim. Şimdi bende normal süt var. Çilekli süt yok. O yüzden normal sütle yapacağım. Bunu da buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, 5 dakika falan bekleyip videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, olduğunu düşünüyorum. Şimdi dolabı açayım ama umudum yok yani. Bakın. Süt. Neyse. Şimdi arkadaşlar sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemizde saçlarımızı ketçapla boyayacağız. Ben de ketçap olmadığı için ketçap alacağım. Ketçap nerede? Herhangi bir şey saçımızı boyuyormuş ve yıkayarak çıkıyormuş. Ben siyah olmasını istediğim için bunu alacağım. Ya da kırmızı olsun. O yüzden ketçap alacağım. Hadi bismillah. Iy, çok kötü oldu. Arkadaşlar şimdi hemen aşağıya gidiyoruz. Banyo yapacağım. Banyo yapınca çıktığı söyleniyor. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Yani saçlarım berbat oldu. Kameramı şuraya koyacağım. Bu çeksin beni buradan. Bir dakika, ben burayı çok dar yapmışım. Ben burayı nasıl sığacağım? Böyle iyi. Havlumu giyeyim ki üstüme sığmasın.
Niye olmuyor? Arkadaşlar bir videoda da başka bir kabinle yapıyorlardı. Bir de diğer kabinlerle deneyeceğim. Ana ben niye buraya geldim ya? Şunu alayım. Başla. Çıkmazsa ben ne yapacağım? Saç rengimi bir daha yapamam yani. Arkadaşlar benim bunu çıkartmam lazım. Bakın şampuanım çıkmıyor. Kapatayım da şampuanı. Olmaz ki öyle de. Arkadaşlar çıkınca geleyim, video uzamasın. Arkadaşlar bayağıdan beri yapıyorum, hala çıkmadı. Devam edeceğim. Çünkü Neotoka çıkartmıştı. Çıkacağını düşündüğüm için. Bit yeter artık ya, bıktım. Öf, keşke denemeseydim. Bitmiyor ya. Gitmiyor saçımda. 10 dakikadır falan <laughs> bununla uğraşıyorum. Bitmiyor, gitmiyor. Arkadaşlar aha tam da oldu. Oh be, rahatladım. Tam da pes edecektim. Aha ben yokum. Ha düştüm. Neyse. Arkadaşlar bu hile de başarılıymış. Ben olmayacağını düşünüyordum. Bu da başarılı. En sonunda oldu. Sıradaki hilemize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz için mutfağa geldik. Önce büyük bir kazan almamız lazım. Kazanın içine işte çikolatalı milkshake, çilekli milkshake, bir de şeker katacağız. Ay ben niye burada geziyorum? Sonra şey olacak. Oradan böyle bir boyfriend çıkacak ama böyle cadıya benzer. Cadı büyüsü, cadı çıkacak gibi oluyor. Neyse şimdi milkshake'imi almayı unuttum. Bu arada bu videoda hep milkshake kullandım. Neden? Bir de ne alacaktım? Ha, şeker alacaktım. Hı. Tamam arkadaşlar. Önce şekeri açacağız. Açılsana ya. Açılmıyor. Arkadaşlar sonunda açtım ve koydum. Şimdi milkshake'lerimizi dökeceğiz. Rengi değişti bir. Bunu da döktüm. Bu arada bu milkshake şeyler dursun, hoşuma gitti. Hani içinden insan çıkmadı. Arkadaşlar bu hile işe yaramıyor. Şekerimi de yiyeyim. Neyse bu hile işe yaramıyor. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Şu mutfağın dağınıklığına bak ya.